Ödüm patlattım be. Ay tamam be korkma, ne yapıyorlar?
Ay ne yapsınlar, oturuyorlar öyle göz göz.
Ay benim de böyle bir uykum kaçtı vallahi, böyle Kurtuluş'u düşünmekten uyuyamadım. Bakma canım öyle sinirden uyuyamadım. Neden uyuyamayacağım yani? Allah. Bak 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 bak. Bak görüyor musun? Bunlar ne zaman böyle bu kadar samimi oldular ben anlamadım. Maşallah hiç ayrılmıyorlar yani.
Ay ne bileyim. Çok garip değil mi? İkimiz de kocalarımızla kavgalıyız. İkisi de babamın evinde.
Ay anne.
Annem ödümü aldı. Pardon, pardon. Bir hareket yok.
Hale bak ya. Pırlanta gibi damatlarımı kendine benzetti.
Pırlanta mı? Kurtuluş da mı anneciğim?
Kurtuluş bir kehribar, lüle taşı falan ya.
Ne yapıyorsun?
Ay Allah!
Ne ses ses
Bu hep böyle geliyor. Bu hep böyle geliyor.
Siz niye gecenin bir vakti pencerenin önünde toplaştınız böyle?
Yatacaktık.
Öyle uykumuz kaçtı. Yani su uyur, düşman uyumaz mantığıyla bir teftiş edelim dedik yani.
Ki iyi ki bakmışız, düşman uyumuyormuş.
Uyumuyor.
Kocalarımızı gözlüyoruz demiyorsunuz da.
Benim kocam hocam yok. Karıştırıyorsun.
Yahu adamlar size yalan söylemiş. Siz ne diye gecenin köründe pencerelerine bakıyorsunuz ya? Hadi kalkın, kalkın. Vallahi açarım ışıkları, rezil olursunuz karşıya.
Ben zaten yatıyordum ki şu an.
Ha ben de su içecektim canım.
İyi geceler annem.
Hadi annem.
Canım benim. Aman ben de zaten burada ne durayım Allah aşkına.
Uyu benim bebeğim. Keşke senin rüyalarına girebilsem. Beraber kuş oyunları oynasak. Herkesin mutlu olduğu, kimsenin kimseyi kandırmadığı dünyada olsak. Hep mutlu olsak.
Kızım. Annem. Aman benim kuzumun kuzusu olmuştu ona. Annelik mi yapıyormuş? Annelik mi yapıyormuş ona?
Anne.
Canım.
Ben Emir'e hem annelik hem babalık yapabilecek miyim?
Sen var ya, hem nasıl yaparsın? Bak sana ne anlatacağım. Babanın gittiğinin 3. ayı falandı. Artık mektuplar falan kesilmişti. Para da gelmiyordu. Nasıl soğuk bir ay ama nasıl biliyor musun? Bu zemberi soğuğu derler ya. Aynen öyle donuyoruz evde. Ve bir soba yanıyor işte çıtır çıtır bir şeyler ama son odunlar sabaha kadar anca idare eder. Ne yapacağım diye düşünüyorum. Sizi aldım. Böyle hepinizi pencerenin kenarına getirdim. Çünkü üşümenizi unutturmam lazım. Üstünüze de bu yorganı sardım bir güzel.
Anneannemin 40 yama yorganı mı?
Kız nereden biliyorsun? Nasıl hatırlıyorsun annem? İşte o yorganı sardım ben. Böyle bekliyoruz dışarıda. Diyorum ki size kar yağacak şimdi, kar gelecek falan. Merakla bekliyorsunuz bir yandan da diyorum ki aman yağmasın. Yağmasın ne yaparım ben bunları nasıl nasıl ısıtacağım Allah. Nasıl kar yağmaya başladı. Ay nasıl güzel bir de tuttu mu sana? E tutunca siz tutturdunuz. Çıkacağız da oynayacağız, çıkacağız da oynayacağız. Ben kendimi bir attım sokağa. Bir baktım böyle o kadar güzel bir hava var ki. İpek gibi yumuşacık. Aa, <laughs> ayol neredeyse içeriden daha sıcak. O ayaz var ya tamamen kaybolmuştu. Ay nasıl oyunlar oynuyoruz ama çığlık çığlığa nasıl eğleniyoruz Lalem bir görsen. O bizi donduracak sandığımız o kar sıcacık yapmıştı içimizi. Niye biliyor musun anneciğim? Çünkü bir aradaydık. Anneciğim sonra bir kocaman bir kardan adam yaptık. Bizim Nergis tutturdu. Babam da gelsin, babam da gelsin. Babam da ne ben nereden bulacağım o babayı? Dedim ki Nergis bak babam bu kardan adamın içine <laughs> saklandı. Sabah uyanınca sürpriz yapacak sana dedi. O da yedi. Olsun. Biz o gece son odunlarımızı yaktık. Ama biliyor musun? Ondan sonra bir daha da hiç üşümedik. Hiç. Çünkü birbirimize çok sıkı sarılmayı öğrenmiştik. Ha, baban gidince öğrendik bunu, onun da hakkını yememek lazım.
Emir babasız büyüyeceği için benim çektiğim acıları çekecek mi?
Emir bir kere babasız büyümeyecek, bu bir. Sonra ben varım. Ablam var, kardeşin var. O yorganımız da duruyor <laughs> hazırda, tamam mı? Bizi hiç kimse artık üşütemez. Tamam mı güzelim? Ha bir de ne diyeceğim? Unutma aşkım, bu hayatta bazen küle dönersin, bazen güle dönersin, tamam mı? Aman biz ıslanmışız, yağmur yağsa kaç yazar?
Ne güzelim benim. Hem bak çok yakışıklı bir <laughs> oğlum var. Şu yakışıklıya bak. Güzel annem benim.
<clears throat> Gülşah, hadi gel kızım. Gülşah anneciğim gel, saçını tarayayım. Ha, gel kızım gel. Gel.
Ama anne saçım yapılık değil mi?
Yok yok anneciğim yapılık falan değil, olur mu öyle şey? Bak bu saç var ya öğlene kadar dayanmaz anneciğim. Benim uzun Rapunzel saçlı kızım.
Ya anne okula erken gidelim. Ecem'e hem çıkartma koleksiyonumu göstereceğim.
Anneciğim Ecem'i zaten bütün gün göreceksin. Dur. Aa şöyle güzel güzel yapayım kızımın saçını ha.
Ay ay benim prensesim uyanmış da hazırlanıyor muymuş?
Zaten hazırım ben.
Havalansın dedim ama havalanıyormuş zaten salon.
Hı hı. Öğreniyormuş. Tık yok tık.
Uyuyorlardır o zaman.
Ha uyuyorlar uyuyorlar. Tabii canım uyuyacaklar. Çünkü kahvaltı hazırlayanları yok onların. Tabii bir de şey yapayım gideyim dükkanı ben açayım yani.
Aa anne acıdı.
Pardon anne özür dilerim.
Aa, hazırlanmadınız mı daha? Oh!
Anneciğim ben Gülşah'ın saçını tarıyordum da.
Hiç de bile benim saçım taranmıştı zaten.
Hı.
Aa, sen de mangal yapıyorsun herhalde.
Gülşah'ı yelliyordum. Sıcak ya.
Ha. Bir daha bu camdan bakılmayacak, tamam mı?
Ama sen bakıyorsun anne.
Ben ne bakayım canım, hava alıyorum. Oksijen diye.
Gülşah'ın saçını bitireyim anneciğim şey yapacağım.
Bakın söylüyorum çocuklar. Artık camdan bakmak yasak.
Hiç mi?
Sen hariç. Sarı papatyam sen bakabilirsin. Onlara yasak var.
Anne şimdi çocuğun yanında. Hadi annem sen git çantanı getir hadi.
Ay anne çocuk muyuz biz ya? Evlendik barklandık artık hala yasak koyuyorsun.
Hiç yani. Evlenmeden önceki halimize dönelim bekarken erkeklerle görüşme yasağı koy yani.
İstiyorsanız onu da yaparım. Hadi marş marş. Hadi. Hadi marş marş. Hadi.
Anne evet yani bir tuhafsın.
Kış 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 kış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.